Arkadaşlar ben Yenikolik'ten Batman ve bugün sizinle Modern Warfare 2 oynayacağız Call of Duty'nin. Ee, biliyorum biraz eski bir oyun ama olsun. Elime bu geçti bunu bir oynayalım. Yeni oyun. Ve evet. Bu 5. kez deneyişim. Öncekinde ya sesim az geldi ya da kaydetmedi ya da başka bir şeyler oldu hep. Çok sıkıntılı geçti.

Change the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you, and pray they don't eventually decide to hate you for it, too. What are the 15 dakika uzunluğunda olacak. Tabi önce antrenman. S, S, D, O. Yedinci gün.

ve oyun çok güzel bir oyun biliyorum tabi Evet arkadaşlar tekrar geri geldik. Az önceki ufak aksaklık için özür dilerim. Videoyu kesmem gerekti çünkü saçma sapan bir program açıldı. Onu kapattım. Ama hiçbir şey yapmadım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. El bombası atıyoruz ve bom. işte. İyi oyunlar. Araba ayıva yemiş ya. Hiç sağlıklı değil araba işte. Hop. yeni silah alalım. Bakalım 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 bakalım. Şuna bakalım. Ay silaha benziyor. Şu silah bakalım. Bu daha güzel. Dürbün hoşuma gitti. Hadi o hadi. hadi ya. Yanlış doğru. Vurdum ya. Ne ya fazla mı sıktım? Bu antrenmanda berbatım. Tamam, yeter. Eyvah savaş çıktı. Araba eyvah iyiymiş. harika videoya başlarken saat kaçta başladığıma dikkat etmedim. Man, every fight is our fight. because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out. Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction. We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it. And that, my friend, is worth more than a whole army base of steel sure it matters who's got the biggest stick but it matters a hell of a lot more who's swinging it this is a time for heroes a time for legends history is written by the victors let's get to work <tries> Kaç dakika olduğunu bilmediğim için fazla uzun da yapmak istemiyorum. Şurada burada iki Birazdan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.